Efendim, gıdaların doğru saklanması hem sağlığımız hem de israfın önlenmesi için çok önemli. Özellikle et, tavuk ve balık ürünlerinin saklama sürelerine dikkat etmek gerekiyor. Öyle ki doğru muhafaza edilmedikleri zaman ciddi sağlık sorunlarına neden olduğu bir gerçek. Peki bu ürünlerin çiğ veya pişmiş halleri ne kadar ve nasıl saklanmalı?
Pişmiş etin durumu önemli. Küçük parça et ve büyük parça et olması fark yaratıyor.
Buzdolabına saklanan çiğ ve pişmiş et, tavuk ve balık ürünleri tehlikeli hale gelebiliyor. Peki çiğ olanları buzdolabında ne kadar süre saklamak güvenli?
Bu bir kıymaysa maksimum yirmi dört saat bekleyin diyoruz. Parça etse iki gün, eğer büyük parçalı bir etse bu üç dört günlük buzdolabında bekletebiliyorsunuz.
Tavuğu buzdolabında bir günden fazla bekletmeyin, balık için de aynı şey geçerli.
Eğer pişirmiyorsanız bir gün saklayın. Di-, bir günden uzun süre saklayacaksanız derin dondurucuya alın.
Peki ya pişmiş ürünler?
Pişmiş et, tavuk ve balık ürünleri buzdolabında çiğ olanlara göre daha uzun süre ve güvenle saklanabiliyor. Tabii doğru saklama koşullarına dikkat etmek şartıyla.
Pişmiş kırmızı etin en fazla dört gün içinde tüketilmesi gerekiyor. Pişmiş tavuğuysa
bir ila üç gün arasında bekletiyorsunuz. Eğer balıksa bu kırk sekiz saatten, yani iki günden sonra tüketmeniz gerekiyor.
eğer yemeğiniz soslu bir yemekse bu süre daha da düşüyor. Peki pişmiş yemeği buzdolabında nasıl muhafaza etmek gerekiyor?
Ürünlerin hava almayan kaplarda saklanması çok önemli. Uzmanlar çiğ ve pişmiş ürünlerin aynı kapta saklanmaması gerektiğini söylüyor.
Çünkü
Çiğ ile pişmiş arasında çapraz bulaşma söz konusu. Dolayısıyla da pişmiş etle çiğ eti aynı rafa bile koyulmasını istemiyoruz.
Peki derin dondurucuda süre ne kadar olmalı? Et altı ile on iki ay arasında tüketilmeli. Tavuk ve balık için bu süre üç ile altı ay.